<laughs> Ay senin ben yine aynı aynı bu. Güzel gidiyor yani. otuz bir otuz bir otuz bir otuz bir otuz bir otuz bir otuz bir.
İyi, iyi odaklandı ya. <laughs> Tam da rakamına.
Yol vermiyor lan. Verdi.
Amına koyayım, basıyor şerefsizler ya.
Ay of.
Aha.
Aha.
Pite giriyorum.
Hazırım abi.
Evet Furkan sendeyiz.
Basıyorum.
Bas.
Evet.
Dolduruyor değil mi yakıtı? Dolduruyor tamam.
Devam otuz bir yer geldi ha benden. Ben ona baktım devam. otuz bir getirmeye çalıştım elimden geldiğince.
Abi sen üçüncüyle temponun aynıydı senin.
Vurdu bana ya. Ay senin ben. Abi vallahi vurdu billahi vurdu. Ben sağ kaçtım, yol verdim ya. Ay senin ben. Alo.
Dikkatini bozma bozma. O sana vurdu gördük. Sen devam et.
Vurmuş. Evet. Sıkıntı yok, devam et sen.
Devam et.
Kimdi ki o ya? Ay senin ben.
Bak onu kafaya takma. Normal sen pisti. Sanki pazar keyfimiz gibi sür. Ama yavaş sürme.
Tamam.
Pazar keyfimiz gibi altında spor araba varmış gibi sür. Hadi.
<laughs>
Şimdi dikkatini bana ver ama yola da ver. Ee, pitten üçüncü olma olasılığımız çok yüksek. Bundan dolayı X almamaya bak. altı X'in kaldı. Yani bir arabaya çarptım mı bitti.
Tamam.
Orta araba. Hadi.
Tamam. Fark ettim fark ettim.
Arkan benim. Sen arkana odaklanma. Ben sana söyleyeceğim. Bu, geçtim. Geçtim.
Ya bu adam gerçekten salak ha. İki o da. Anladım.
Ay seni ben yine aynı aynı bu. Lanet olsun.
Kan.
Efendim abi.
Ee, ben seni duymuyorum ama şunu söyleyeyim. Ayağını gazdan çekmen lazım biraz. Yoksa yakıt etmeyecek. Erken yani ayağını gazdan çek, sonra geç fren yap. Tamam. Hadi bay bay.
Furkan tebrik ederim kardeşim.
Eyvallah abi.
Ama yakıt yetmiyor. <laughs> Ay siktir. Emir uyuyor mu? <laughs> Bir saniye.
Evet uyuyor.
Bir saniye kapatayım ben şunu. <laughs>
Vallahi abi. İki tane adamı döndürdüm.
Ya şey sen söyle.
O, ona çok güldüm. İki herifi, iki tane herifi patlattım. Ar ay- arkamdan kayboldular. Bir tanesi zaten yarışın ta ilk çıktığında pat vurdu bana. Niye vurduysa bana.
Evet.
O s- niye vurdu bana ya? Ben yolda verdim ona.
İyi, on beşinci bitirdik. Tebrik ederim Furkan.
Eyvallah abi. Evet.
on dört.
on dört. Çünkü az önce o durdu o salak. Niye durdu? Evet on dört.
Tebrik ederim. Çek sağ, kapat.
on o değil mi? Salan biri vurmasın.
Arkanda mı adam?
Yok. Kimse yok arkamda. Oh be bitti.
Allah.
Abi belim ağrıdı.
on dördü. on.